Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda uzun zamandır artık yorumlar bölümünde son gelen güncelleme sonrası çok fazla kişi oyuna yeni başlamış ve oyuna başlayan izleyiciler, oyuncular neler yapabilir, yapması gereken veya yapmaması gereken her şeyi bu videoda detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Yani kısaca şunu söyleyelim. Bu video aslında oyuna yeni başlayanlara özel. Videoda bugün bir paket açılımı falan olmayacak. Ben bilgileri hemen bir geçmek istiyorum. İlk olarak oyuna yeni başlayanlar mesela diyelim herhangi bir bölüm kilitli olabilir tabii ki de, çünkü oyuna yeni başlamışsınız. Mesela ben de şu an baktığınızda yıldız bileti olur, uzatmalar falan hepsi açık. Neden? Çünkü bir seviyeye ihtiyacımız var. Hesap seviyesinin sanırsam on seviyeye ulaştıktan sonra uzatmalar falan böyle açılıyor. Peki bir an önce seviye atlamak için neler yapmamız gerekiyor? Ben sizlere kısaca şunu söyleyebilirim. Etkinlikleri oynayabilirsiniz veya ekstra daha kolay bir şekilde seviye atlamak için Division Rivals bölümünde görmüş olduğunuz tek tek modu olur, karşı atak veya teknik direktör modunu tamamlayabilirsiniz. İlk olarak ilk bilgi bu. Mesela şu an diyelim hesap seviyesi on beş olabilir, yirmi olabilir. Oyunumuzda bulunan tüm kilitli bölümler açık. Peki ben bugün ne yapıyorum? Kendim oyuna giriş yaptığım zaman neleri kontrol ediyorum, neler yapıyorum? Hepsini detaylı bir şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Hesap seviye olayı çözüldü zaten. O yüzden aktiviteler bölümünden başlamak istiyorum. Aktiviteler bölümü aslında oyunda bedava ödüller alabileceğiniz bir bölüm olduğunu söylemek istiyorum. Burada şu an ekranlarınızda üçüncü gün görevleri vardı ama ben görevlerin tümünü tamamladığım için burada görev falan göremiyorsunuz. Ama sizler her gün yenilenen, her gün yenilenen, gece saat dörtte yenileniyor bu arada etkinlikler, onu da söylemem gerekiyor. Gece saat dörtte yenilenen her gün buraya dört tane görev geliyor. Görevi beğenmediniz diyelim, on cevher karşılığında görevi yenileyebilirsiniz. Yeni bir görev buraya gelecek zaten. Yani benim sizlere tavsiyem her gün düzenli bir şekilde hiç kaçırmadan burada bulunan dört tane görevi tamamlayabilirsiniz. Ardından dört görevi tamamladıktan sonra sağ üstte bir tane paketimiz vardı. Hediye paketi. O hediye paketini alacaksınız. Hediye paketinden alacağınız ödülleri söylemem gerekirse şu an etkinlik puanı alıyoruz. Yıldız bilet kredisi alıyoruz. Bunlar önemli tabii ki de. Yıldız bilet kredisi, yıldız biletinde bulunan ödülleri almak için gerekli olan tabii ki de bir puan. O yüzden ne yapıyoruz? Aktiviteler bölümünü her gün tamamlıyoruz. Görevleri her gün tamamlıyoruz. dört tane kolay görevi kendiniz belirleyebilirsiniz zaten. Hemen bir sonraki aktiviteler bölümünde bulunan günlük giriş ödüllerini geçmek istiyorum. Yine buradan bedava ödüller alabilirsiniz. Günlük giriş ödüllerini her gün kontrol etmeyi lütfen unutmayalım. Çünkü buradan mesela çok güzel paketler oluyor. Çok güzel dediğim yani standart paketler oluyor. Şanslı olduğunuz takdirde yüksek yan oyuncular çıkarabileceğiniz paketler işte şu günlük giriş ödüller bölümünde sizleri bekliyor.
Her gün bu bölümü kontrol etmeyi unutmuyoruz. İkinci bölüm öne çıkan bölümü. Öne çıkan bölümünü aslında böyle sık sık kontrol etmenize gerek yok. Oyuna giriş yaptığınız zaman yeni bir mesela diyelim bedava paket falan olduğu anda sizlere gösteriyor. Ödül almanız gerektiğini gösteriyor. Ama yine de ben her gün aslında ben, ben kendim her gün kontrol ediyorum. Çünkü unuttuğum bir ödül olabilir. Burada teklifler var. Mesela ardından yıldız bileti teklifini görüyorsunuz. Başlangıç paketi var. Bunların hepsini para harcadıktan sonra alabilirsiniz. Ama bazen işte bu, bu bölüme bedava paketler bile ekleniyor. O yüzden bu bölümü kontrol etmeniz gerektiğini ben sizlere söylüyorum. Festival'de bir tane festival var. Burada kutlama paketimiz var. Ben düzenli bir şekilde sanırsam yirmi dokuz gün süren bir hediye paketi vardı burada. Tüm ödülleri aldık ve sonunda bulunan Zico kartını da alacağız. Burada her gün bedava ödül olacak diye bir şey yok. Sadece teklifler falan görebilirsiniz. Ama ben yine de öne çıkan bölümünü kontrol etmeyi öneriyorum. Yıldız bileti. Az önce bahsettiğim yıldız bilet kredisi görevler bölümünden alınabilir veya Division Rivals'ta karşı atak teke tek teknik direktör modunu oynadıktan sonra alınabilir. O yüzden alacağımız bilet kredileri sayesinde bedava bölümde, sadece aşağıda görmüş olduğunuz bölümde yıldız biletinde bedava ödülleri alabiliriz. Yukarıya baktığımızda ilk sırada gerçekten güzel ödüller var. Peki bu ödülleri nasıl alacağız? Bu ödülleri almak için premium bileti satın almanız gerekiyor. Premium bilet yani gerçek gerçek bir parayı harcamanız gerekiyor. Ama ben yine de oyuna yeni başlamışsınız zaten. Ben sizlere bedava bölümde yapmanız gerekenleri söyledim. Uzatmalar paketi. Evet, bakalım şimdi bu uzatmalar paketinde neler varmış. Neler yapmamız gerekiyor. Bilgi yarışması zamanı. Yeni eklendi oyuna her gün yenilenen bilgi yarışmasına katılmamız gerekiyor. otuz bin puana ulaştıktan sonra burada görmüş olduğunuz tüm cevher ödüllerini alabiliriz. Toplam cevher ödüllerine baktığımızda buradan bilgi yarışması zamanı on beş tane, on tane soru var sanırsam. otuz bin puana ulaştık diyelim. Alacağımız puan, alacağımız cevher tam altı yüz cevher olacak. O yüzden uzatmalar bölümünü her gün yine kontrol etmeyi unutmayalım. Günlük seçimler paketine geldim. Burada aslında hadi ben paket falan açmayacağım, uzatmalar fişim yok diyeceksiniz ama yine her gün bedava alabileceğiniz bu bölümde de seksen artı oyuncu paketimiz var. Uzatmalar bölümü güzel, yani yüksek, yani şanslı olduğunuz takdirde ödül alabileceğiniz bir bölüm. Ama mesela diyelim ücretsiz paketi alıyoruz her gün ama aşağıya baktığımızda bu paketleri açmak için görmüş olduğunuz üzere bir tane puana ihtiyacımız var. İhtiyacımız olan puan işte uzatma fişi. Peki bizler şu uzatma fişini nereden bulacağız? Etkinliklerde falan boşu boşuna aramayın bu arada. Uzatmalar fişi etkinliklerde yok. Belki bir sonraki etkinliklerde bölümde falan olur ama şu an takas bölümüne baktığınızda uzatma fişi işte burada bulunuyor. Ve herhangi bir yani bin puan almak isterseniz E, şöyle hatta i butonuna dokunalım. doksan beş gen doksan dokuz gen arası bu takasta oyuncu kullandığınız zaman yüz puan alacaksınız. yüz gen yüz dört gen arası oyuncu bin puan, yüz beş gen yani garanti yüz beş gen kart iki bin beş yüz, yüz altı gen kart beş bin, yüz yedi artı oyuncu on bin puan alabilirsiniz buradan. Yani oyuna yeni başlamışsınız zaten, yüksek gen kartlara ihtiyacınız var. Düşük gen kartları burada kullanılabilir ve alacağınız puanlar sayesinde uzatmalar bölümünde bulunan yüksek gen paket ödülünü alabilirsiniz. Uzatmalar bölümünden bahsediyoruz zaten. Peki uzatmalar bölümünden anında ödülü aldığımız zaman aynı şekilde bilgi yarışması olur. Bizler oradan ödülü aldıktan sonra hesabı kontrol ediyoruz. Mesela altı yüz cevher aldık diyelim. Hesapta hiç cevher yok. Ama baktığımızda e ben cevheri kazandım zaten. Neden cevher bölümünü kontrol ettiğim zaman bir değişiklik olmadığını görüyorum. Çünkü uzatmalar bölümünden alacağınız ödül ana menüye döndüğünüz zaman gelen kutusu bölümünde sizleri bekliyor. Gelen kutusu bölümüne tıkladığınız anda tümünü topla diyebilirsiniz ve buradan işte uzatmalar bölümünden almış olduğunuz ödülü gelen kutusundan alabilirsiniz. Takaslar bölümüne geldik zaten. Birazcık takaslardan bahsedelim. Yani jeton takasına falan birazdan geçeceğim. Jeton, jeton kasma bölümüne geldiğim zaman geçeceğim. Ama şimdi Aqua Inferno parçası, bunlar aslında etkinlik inceleme videosunu kanalda kontrol ettiğiniz zaman görebilirsiniz. Aqua Inferno parçası şu an Aqua Inferno etkinliği galeri bölümünde bulunan ödülleri almak için biliyorsunuz bir parça puanı ihtiyacımız var. İşte o yukarıda göstermek istiyorum. Aqua Inferno parçasını burada takasta oyuncular kullandıktan sonra alabilirsiniz. Oyuncu takasına geçtim şimdi. Oyuna yeni başlamış veya ben şu an oyuna yeni başlamadım. Oyunu sezon başladığından bu yana düzenli bir şekilde oynuyorum ama gelen oyuncu takasları, videoları güncel bir şekilde izlediğiniz zaman zaten görebilirsiniz. Buraya gelen Aqua Inferno takasları falan genelde çok fazla taka, çok fazla iyi takaslar olmuyor. O yüzden burada ben paket açmanızı önermiyorum. İyi paket olduğu zaman merak etmeyin, videoda söylediğim gibi bizler e, sizlere söylüyoruz zaten. Ama şu an Aqua Inferno olur, bir sonraki paketler falan olur. Güzel paketler gelmediği takdirde boşuna kartları takımınızda bulunan yüksek yan veya düşük yan kartları bu takasta kullanmanızı ben önermiyorum. Güzel kartlar değil maalesef. Güzel paketler değil maalesef. Derece yükseltme bölümünde mesela Mascherano kartı almak için sizler o kartları kullanabilirsiniz. Ardından bir tane hesapta oyuncu aldınız diyelim. Antrenman seviyesini geliştirmek için bronz kart temel oyuncu paketini almak için o kartları kullanabilirsiniz. Ama burada jeton harcamanız gerekiyor. Kusura bakmayın. Ama Mascherano kartı için bu söylediklerim geçerli tabii ki de. Şimdi sırada kadroyu gelelim bakalım. Kulüp bölümüne tıkladığınız anda sizler takımı ekranınızda görebilirsiniz. Soyunma odasında dilerseniz takımı özelleştirebilirsiniz. İç saha takımı, top, forma, ifadeler, sayı, görünüş gibi özellikleri buradan ayarlayabilirsiniz. Stadyumlar sol e, tarafta bulunuyor.
Zaten yani bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Takas bölümüne direkt şuradan da geçiş yapabilirsiniz. Oyuncular bölümüne tıkladığınız anda hesabınızda oyunda bulunan tüm kartları burada görebilirsiniz. Ben mesela benim hesaba baktığınızda abi kaç tane Mascherano kartı var, neden kullanmıyorsun acaba gibisinden soru gelebilir. Ben merak etmeyin, hepsini yanıtlayacağım. Takıma geldik şimdi. Benim takımım şu an burada ekranlarınızda ve baktığınızda bazı kartları geliştirdim, bazı kartları geliştirmedim. Mesela Vidic kartını neden geliştirmedim? yüz beş gen kart. Toty etkinliğinde aldım. Toty etkinliğinde en yüksek gen kartlara baktığımızda yüz yedi gen kartlar vardı. Ben o yüzden Vidic kartını yüz beş gen kart olduğu için ve çok fazla Mascherano kartı kullanmamak için full geliştirmedim. Yani benim sizlere burada söylemem gereken ve tavsiyeler bu şekilde. Mascherano kartı oyunda gerçekten önemli. Bu kartları geliştirmek için kullanacağınız kartlar. otuz antrenman seviyesi Hernandez kartına baktığımızda normalde galeri bölümünde veya pakette falan bir yerde görmüşsünüzdür. Bu kart yüz sekiz gen bir kart. Ama Mascherano kartları sayesinde şöyle ne yapıyorum? Derece yükselt butonuna dokunuyorum ve burada Mascherano full geliştirdiğim için kartı geliştiremiyorum şu an. Mascherano kartları sayesinde ben bu kartı artı beş gen yükseltebilirim. Mascherano kartlarını nasıl güzel kullanabiliriz? Ben genelde canlı yayınlar falan sırasında söylüyorum. Mascherano kartlarını aslında satılabilir kartları geliştirmek için kullanırsanız çok daha iyi olur. Ama satılabilir kart şu an yok, pazardan falan alacak jeton yok diyorsanız sizler şu an paketten çıkardığınız, şu an için ben söylüyorum. Yani bir sonraki yeni gelen ana etkinlik Ragnarok etkinliğinde yüz on bir gen kartlar geliyor oyunumuza. O yüzden o etkinlik için geçerli değil. Ama aslında şöyle anlayabilirsiniz. Şu an oyunumuzda bulunan en yüksek gen kartlara baktığımızda yüz dokuz gen. yüz dokuz gen dışında yüz on gen falan kart yok zaten. Yani etkinlikten alabileceğimiz yüz on gen kart yok. En yüksek gen yüz dokuz gen kartlar pazarda, etkinliklerde bulunuyor. Yapmanız gereken işte Mascherano kartlarını söylediğim gibi satılabilir kartı geliştirirseniz çok daha iyi olur. Sattığınız zaman daha pahalı, daha yüksek fiyattan satabilirsiniz. Ama yüz dokuz gen kart, yüz sekiz gen kart zaten şu an etkinliğe bakıyorum. Etkinlikte yüz dokuz gen en yüksek gen oyuncu var. O yüzden yüz dokuz veya yüz sekiz gen oyuncuları şu an Mascherano kartı sayesinde geliştirebilirsiniz. yüz dokuz gen kartı hatta artı beş derece yükseltebilirsiniz. yüz sekiz gen kartı ben genelde full geliştirmenizi önermiyorum. Peki sen neden Hernandez kartını full geliştirdin diyebilirsiniz. Ben oyunu düzenli bir şekilde oynuyorum zaten. Mascherano kartı gördünüz çok fazla ama oyuna yeni başlayan kişiler için ben, e, düşük gen kartları kesinlikle geliştirmeyi ben önermiyorum. Şu an etkinlik paketinden falan yeni başlamışsınız zaten, atıyorum bir yüz dört gen kart çıkardınız paketten, acele etmeyin, tamam mı? Acele falan etmeyin.
Ve şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela artı üç derece yeterli olur. üç tane Mascherano kartı artı iki derece yeterli olur. iki tane Mascherano kartı kullanacaksınız ve oyuncu antrenman seviyesi on beş olacak ama onun dışında mesela yüz dört gen kart çıkardım, şu kartı hemen bir an önce yüz dokuz gen artı beş gen yükseltmek istiyorum. Tüm Mascherano kartlarımı bu kartı geliştirmek için kullanayım falan gibisinden öyle hatalar yapmayın lütfen. Yapmanız gereken yüz dokuz ve yüz sekiz gen kartları geliştirmek. Ragnarok etkinliği geldi diyelim. O etkinlikte yüz on bir gen kartlar görüyoruz. Ne yapıyorum? Hemen yüz on bir veya yüz on gen kartları Mascherano kartı sayesinde geliştiriyorum. Kubo kartı şu an mesela neden burada yüz on gen sağ kanat? Yani ve full geliştirdiğim bir kart. yüz beş gen kart. Ben bu kartı pazardan satın aldım. Bazen böyle şeyler de yapabilirsiniz. Çok fazla jetonunuz var. Ben e, pazardan düşük gen kartlar satın aldığım zaman fiyatı kontrol ediyorum. Atıyorum yüz beş gen bir kart alacağım diyelim. Artı beş derece kart almayı tavsiye ediyorum. Yani fiyatı kontrol ettiğiniz zaman yüzde yüz her zaman bunu yapmanız gerekmiyor. Böyle şey yapmanız gerekmiyor. Ama yine de Mascherano kartını, yani hesapta bulunan Mascherano kartlarını alacağım kartı geliştirmek için kullanmak istemiyorum. O yüzden birazcık daha pahalı kart alıyorum. E, direkt takıma eklediğim zaman geliştiriyorum falan, takımda kullanıyorum. Yapmanız gerekenleri artık biliyorsunuz. Ve en önemlisi bir tane daha konu var. Hemen ben mesela rastgele oyuncular bölümüne geldim. Tüm kartları full geliştirdiğim için gösteremiyorum şu an. Mesela diyelim Zardes kartı burada bulunuyor. Bir girer diyelim. Ben bu kartı takımda kullanıyorum. Antrenman seviyesini geliştirmek istiyorum. Antrenman butonuna dokundum ve otomatik seç dedim. Max dediğim anda bu kartı anında şu an derece beş olduğu için otuz seviye yapabilirim. Ama ben direkt anında antrenman butonuna dokunabilir ve bu kartı otuz seviye yapabilirim. Yapmıyorum. Neden? Çünkü yapabilirim. Yapacağım aslında. Kontrol etmem gereken bir tane bölüm var. Şöyle aşağıya doğru kaydırıyorum ben. Güzel bronz kartları kullandık, gümüş kartları kullandık. Hatta altın kartları bile kullandık. Çok fazla kart kullandık. Şöyle aşağıya doğru kaydırıyorum. Altın kartları bile kullandık ve şu an şanslı olduğum için Mascherano kartını kullanmamışız. Bazen olabiliyor. Mascherano kartını burada antrenman seviyesini geliştirdiğiniz zaman kullanabilirsiniz. Yapmayın lütfen. Oyuncu antrenman seviyesini geliştirdiğiniz zaman dikkatli bir şekilde burada antrenmanda kullanacağınız kartları kontrol etmeniz gerekiyor. Mesela atıyorum sadece Mascherano kart değil. Mesela e, paketten çıkardığımız yüz dokuz gen bir kart olur. Daha takıma eklemediğiniz anda yanlışlıkla bir antrenman seviyesini, herhangi bir e, oyuncu antrenman seviyesini yükselttiğiniz anda o kartı, yüz dokuz gen kartı bu antrenmanda kullanabilirsiniz. Antrenmanda kullandığınız kartlar anında takımdan siliniyor bu arada. Geri alamazsınız. O yüzden bu hatayı lütfen yapmayalım. Mascherano kartı da çok ama çok önemli. Aynı hatayı Mascherano kartı için de yapmamanız gerekiyor.
Burası bu şekilde. Burada bahsedecek çok fazla bir şey yok zaten. Transfer pazarına geldim. Yukarıya baktığımızda öner bölümü, oyuncularım, takip listem, emirlerim ve arama bölümü bulunuyor. Oyuncularım bölümü şu an benim takımımda bulunan tüm kartlar burada. Mesela oyuncu satmak istediğimiz anda oyuncularım bölümüne tıklayacağız. Oyuncuların bölümü bizim için şu an önemli. Arama bölümünden zaten dilediğiniz kartı arayabilirsiniz. Mesela diyelim şuradan herhangi bir kartı satın almak istediğiniz takdirde satın al butonuna dokunuyorsunuz. Fiyatı gördünüz diyelim. Hemen satın al dedikten sonra emirlerin bölümünden o kartı bulabilirsiniz bu arada. Veya pazara ekleyeceğiniz, satmak için ekleyeceğiniz kartları aynı şekilde emirlerin bölümünden bulabilirsiniz. Oyuncuların bölümüne geri döndüm şimdi. Mesela benim şu an takımda Zidane kartı falan var, Carlos Alberto kartı var. Neden ben bu kartları tıkladığım anda satamıyorum? Çünkü tıkladığınız anda zaten ekrana bir yazı çıkıyor. Bu oyuncu takas satılamaz. Yani bu kartlar satılamaz kartlar. Açık arttırmaya kapalı. Hatta şöyle şurada bir simge var. Bu simgeyi gördüğünüz anda bu kartın satılamaz kart olduğunu anlayabilirsiniz. Maldini kartı ama satılabilir kart, neden satamıyorum? Çünkü Maldini kartı hemen yanında şöyle bir forma simgesi var. Bu ne anlamı geliyor? Bu kart benim takımda ilk on birde bulunuyor. Yapmam gereken Maldini kartını satmak istediğim anda yapmam gereken hemen kadroya geri dönüyorum. Maldini kartını ilk on birden çıkarıyorum hemen ve mesela rastgele bir doksan gen, yüz beş gen falan kartı oraya ekliyorum. Maldini kartı ilk on birde olmadığı takdirde diğer takımlarınızı da kontrol etmeniz gerekiyor bu arada. Belki de yedeklerde falan olabilir kart. Yani full kontrol ettikten sonra işte o kartı pazara geri döndüğünüz anda artık kart üzerinde böyle bir simge falan olmadığını görebilir ve kartı anında satabilirsiniz. Burada en pahalı kartları aramak istiyorsunuz. Takımda bulunan en pahalı kartı merak ediyorsunuz ve satmak istiyorsunuz diyelim. Sadece gen olarak ayarladık. Burada hemen en aşağıda bulunan değer butonuna dokunduğunuz anda şurada en pahalı kartları sırayla görebilirsiniz ama bunlar satılamaz kart. Yani takımda bulunan tüm kartlar. Satılabilir kart arıyorsanız sol üstte bulunan hemen şuraya bir kez tıklamanız gerekiyor. Karşınızda sadece satılabilir kartlar. Satılamaz kart arıyorsanız bir kez daha tıkladığınız anda full burada göreceğiniz tüm kartlar satılamaz kart oluyor. Diyelim şu an sizler pazar bölümüne geldiniz ve buradan bir kart satın almak istiyorsunuz. Hiç sorun değil. Diyelim rastgele Shevchenko kartını satın alacaksınız. Direkt şuradan yüz yedi gen versiyonunu satın almanızı, yani direkt ilk gördüğünüz kart versiyonunu satın almayı önermiyorum. Neden? Tamam, ben şu an yüz yedi gen Shevchenko kartını dört yüz iki milyon coins'ten anında satın alabilirim. Ama satın almak istemiyorum. Neden? Derece bölümünü kontrol etmem gerekiyor. Çünkü burada dört yüz on iki milyon, sadece on milyon coins harcadıktan sonra, ekstra on milyon coins daha harcadıktan sonra Shevchenko kartını satın alabilirim. Garanti en yüksek fiyattan satın almanız gerekmiyor bu arada. En düşük değer, yani çok fazla kişi zaten e, kartı pazara eklediği anda en yüksek fiyattan satmaya çalışıyor. O yüzden en düşük değerden kartı satın almak birazcık sıkıntı oluyor. O yüzden genelde dört yüz yirmi beş milyon e, en yüksek değer, dört yüz yirmi milyon, dört yüz on beş milyon coins'ten falan bu kartları satın alabilirsiniz. Benim burada sizlere söylemek istediğim tek şey, yani Shevchenko olur, herhangi bir kart olur burada.
Satın almak için tıkladığınız anda sıfır derece kartı satın almadan önce diğer versiyonları kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü bazen böyle oluyor. sıfır derece kart, yani hiç derece falan yok. Bazen çok pahalı oluyor ama artı dört derece, artı beş derece kart baktığımız zaman diğer karta nazaran daha ucuz olabiliyor. O yüzden burayı da kontrol etmeyi lütfen unutmayalım. Pazar bölümü bu şekilde. Oyna bölümüne geçmek istiyorum. Oyna bölümüne geldik şimdi. Canlı etkinlikler diyelim. Aslında oyunda en önemli bölüm canlı etkinlikler bölümü diyebilirim. Günlükler bölümü tabii ki de var ama bu günlükler bölümünde şu an alacağınız kart gene baktığımızda burayı her gün düzenli bir şekilde oynamanız gerekiyor. Bu bölümleri aslında oynayabilirsiniz ama daha iyi kartlar, güncel kartlar sadece canlı etkinlikler bölümünde bulunuyor. Futbol merkezi, futbol merkezi bölümü, turnuva, kulüp görevi, kulüp görevi, kulüp görevi. Bunlar ne anlama geliyor? Burada sadece kulüp görevlerini tamamladıktan sonra dilerseniz oynayabilirsiniz. Ben mesela kendi hesaplarımda oynamıyorum. Ama dilerseniz sizler oynayabilirsiniz. Buradan bir tane Arsenal mesela belirledim ve tıkladığım anda toplam üç tane tur teke tek maç tamamlıyorsunuz. Buradan alacağınız ödülleri görebilirsiniz. Ekstra ödüller almak için bu bölümleri de kontrol edebilirsiniz. Ama ben kendim oyuna giriş yaptığım zaman ne yapıyorum peki? Turnuva falan oynamıyorum bu arada. Futbol merkezine geliyorum her hafta, çünkü futbol merkezine bedava yüzgen, yüz bir gen, yüzgen gibi kartlar ekleniyor. Şu an yüzgen. Belki birkaç hafta sonra yüz üç gen falan kartlar buraya gelebilir. Buradan aldığım kartları ben şu an mesela sıfırdan bir hesabım var. Takımda hangi kart ihtiyacım var? Bir santrforum yok. doksan beş gen santrfor kullanıyorum. Ama buraya kontrol ettiğim zaman yüz bir gen bir santrfor görüyorum. Bu kartı direkt takıma ekliyorum. Yeni açtığım hesapta kartı kullanıyorum. Ama kartı kullanmadığım takdirde yüz gen kartları antrenman seviyesi falan geliştirmek için kullanmıyoruz bu arada. Yani oyuncu antrenman seviyelerini geliştirmek için genelde bronz ve gümüş kartlar kullanıyoruz. Altın kart bile kullanmıyoruz. O yüzden doksan beş artı yüz artı kartları bizler uzatmalar fişi almak için takasta bir yerde satılamaz kartları bu arada. Takasta bir yerde takasta, takasta kullanabiliriz sadece uzatma fişi almak için. O yüzden futbol merkezini kontrol etmeyi lütfen unutmayalım. Turnuva oynayabilirsiniz bu arada. Şampiyonlar Ligi turnuva bölümünü oynayabilirsiniz. Buradan alacağınız puanlar sayesinde mağaza bölümünde paketler bulunuyor. Paketlerde işte o puanları harcayabilirsiniz. Günlükler bölümünden bahsettik. Canlı etkinlikler bölümü gerçekten çok ama çok önemli. Neden? Görev moduna geldiğimiz zaman burada her gün oyuna eklenen bir tane görev modu olacak burada. Görev modu hafta içi alacağınız ödüller görev modunu tamamladıktan sonra iki beceri oyun bir maç tamamlıyorsunuz ve buradan alacağınız ödül iki tane seksen sekiz artı yüz cevher ve on bin jeton ödülü olacak. Hafta sonları ekstra yeni etkinliklere özel, yani yeni ana etkinliğe özel buraya paket geliyor.
Buraya üç tane maç geliyor, görev geliyor, üç tane maç var ve o maçı tamamladıktan sonra alacağımız ödül şu an yüz bir artı satılamaz oyuncu paketi. Cumartesi ve pazar günleri oyunda bulunan görev modlarını oynamayı lütfen unutmayalım. İzleme kampı, izleme kampı güzel aslında. Mesela atıyorum herhangi bir kartı almak istiyorsunuz diyelim veya sadece ben izleme kampını oynamak istiyorum diyelim. Burada izleme kampı oynamak için bu arada yetenek avı kampı biletine ihtiyacınız var. Her hafta perşembe günü galiba ama perşembe günü olması gerekiyor. Bedava bir tane oyun zaten bizlere yetenek avı kampı bileti veriyor zaten. İşte o bilet puanını burada dilediğiniz takımı seçtikten sonra turnuvaya katılabilir ve burada maçları tamamlayabilirsiniz. Tamamladıktan sonra maçlardan ödülü falan alacaksınız. Kendiniz burayı kontrol edebilirsiniz. Aqua Inferno etkinlik zaten inceleme videosu kanalda bulunuyor. Bu etkinlikler söylediğim gibi canlı etkinlikler bölümünde görmüş olduğunuz tüm etkinlikler oyunun güncel etkinlikleri. O yüzden yüksek kart almayı düşünüyorsanız Aqua Inferno sadece bu değil, yeni gelen canlı etkinlikler bölümünde bulunan tüm etkinlikleri oynamanızı tavsiye ediyorum. Division Rivals bölümü. Rivals bölümü yenilendi. Yeni bir güncelleme geldi ve güncelleme sonrası aslında maçlar kolay. Teknik direktör olur, teke tek veya karşı atak maçları olur. Bu maçları ben oynamanızı tavsiye ediyorum. Yani tüm rakipleri yeneceksiniz diye bir şey yok. Ama yine de alacağınız ödüller hiç de fena değil bu arada. Son üç bölümden daha bahsettikten sonra videomuzu ben artık burada bitireceğim. Evet, jeton, cevher ve mağaza bölümü. Ben nasıl jeton kasıyorum? Benim ya ekstra bir taktiğim falan yok. Yani hiçbir taktiğim yok aslında. Jeton kasmak için yaptığım tek şey etkinlikleri düzenli bir şekilde oynuyorum. Bazen mağazada satılabilir paket açıyorum. Bazen görev modunu oynadığım zaman şanslı olduğum takdirde seksen sekiz artı oyuncu paketinden atıyorum yüz gen, yüz üç gen falan kartlar çıkıyor. İşte o sayede ben jeton kasmayı başarıyorum. Yaptığım tek şey bu. Pazarda falan bir taktik falan denemiyorum. Yani mesela bu kartı satın aldım, birkaç ay bekletiyorum. E, kart fiyatı yükseldikten sonra satıyorum gibisinden öyle bir şey yok. Sadece ben etkinlikleri jeton kasmak için düzenli bir şekilde oynuyorum. Şanslı olduğum takdirde paketten güzel bir kart çıkıyor. Mağazaya ekliyorum ve kartı satıyorum. Benim şu an bu kadar aslında jeton çok fazla değil. Neden? Etkinliği düzenli bir şekilde sezon başladığından bu yana hiç kaçırmadan her gün etkinlikleri oynarsınız zaten. Ben biliyorum yorumlar bölümünde oyunu düzenli bir şekilde oynayan herkes bana katılacaktır. Jeton kasabilirsiniz. Jeton kasmak kolay. Cevher nasıl kasıyorum peki? Cevher kasmak için oyuna şu ana kadar ben bir para yatırmadım. Yani yedek hesaplar falan on bir tane toplam hesabım var ama hiç para yatırmadım. Belki ana hesabıma yatırmış olabilirim ama diğer hesaplarda da zaten cevher durumuna baktığınızda yüksek cevherler olduğunu görüyorsunuz. Nasıl yapıyorum? Yine etkinlikleri oynuyorum. Yeni gelen güncel etkinlikler, canlı etkinlikler bölümü falan filan derken etkinlikleri oynuyorum. Tüm görevleri tamamlıyorum. Her gün oyuna giriş yapıyorum. Oyunda yenilenen görevleri tamamlıyorum ve bu sayede ben Oyundan cevher alabiliyorum. Tamamdır, her şey çok güzel. Jeton kasmak için yapmamanız gereken ya bir yanlış var. Hemen onu da söylemek istiyorum. Takas bölümüne geldiğiniz anda burada jeton takası bulunuyor. Her gün iki yüz milyon toplam oyuncu olduğu takdirde bu bölümden jeton alabilirsiniz. Mesela ben şu an satmadım. Oyuncuyu bekletiyorum. doksan gen kart i butonuna dokunduğunuz anda görebilirsiniz zaten fiyatları. doksan altı artı kart kullandığınız zaman on beş milyon coins, doksan dört, doksan dört gen, doksan beş gen kart satılabilir kartlar kullanmanız gerekiyor bu arada. on milyon coins, doksan üç gen yedi milyon, doksan iki gen dört buçuk milyon, doksan bir gen üç milyon, doksan gen bir buçuk milyon, seksen sekiz gen seksen dokuz gen arası oyuncu sekiz yüz elli bin coins, seksen altı artı seksen altı gen seksen yedi gen kart dört yüz elli milyon, dört yüz elli bin coins, seksen bir artı seksen bir gen seksen beş gen arası oyuncu burada yüz bin coins. Peki ben neden kartları satmadım? Pires kartını burada kullandık diyelim. Alacağımız jetona baktığımızda bir buçuk milyon jeton alacağım. Takas butonuna dokunduğum anda ben bu jetonu alabilirim. Ama almıyorum. Neden? Ben burada oyuncu kullanmadan önce hemen pazar bölümünü kontrol ediyorum. Neden peki? Oyuncularım diyelim satılabilir olarak ayarlıyorum ve şu an paketten çıkardığım en yüksek kartı kontrol ediyorum. Pires kartını az önce takasta kullandığımız takdirde bir buçuk milyon jeton alacaktım. Öyle değil mi? Evet. Ama pazarı kontrol ettiğimde ben bu kartı çok güzel dört milyon, dört buçuk milyon coins'ten satabilirim. E neden takasta kullanıyorum ki zaten? Bazen böyle oluyor. doksan gen paketten çıkardığını şu an doksan gen kart e, o takasta kullanmanızı önermiyorum. Çünkü doksan gen kart fiyatı bir buçuk milyon falan değil. Bayağı bir e, pahalı. O yüzden doksan gen kartları burada satabilirsiniz pazarda. Ama doksan bir gen kart olur. Sizler dilerseniz doksan bir gen falan kartları fiyatı kontrol ettikten sonra takasta jeton almak için harcayabilirsiniz. Pires kartını ben şuradan en düşük fiyattan pazara ekliyorum. Anında satmak için yapıyorum bu arada. Hemen Pires kartını pazara ekledim. Sokrates kartına baktığımızda seksen sekiz ve seksen dokuz gen arası jeton almak için o takasta, yani kart kullandığımız zaman kaç bin jeton alacaktık? Tam sekiz yüz elli bin jeton alabiliyorduk. Ve Sokrates kartı şu an fiyatı sekiz yüz on bin coins. Neden ben pazarda satıyorum ki zaten? Direkt takasta kullanırım. Komisyon falan da yok bu arada. Peki bu ne anlamı geliyor? Oyuncuyu sattıktan sonra mesela e, oyuncuyu sattık diyelim. E, sekiz yüz bin coins'ten ben bu kartı pazara ekledim diyelim. yüzde on komisyon alınacak. Yani benim alacağım sekiz yüz bin coins'ten pazara eklememe rağmen yüzde on komisyon, yani toplamda bir hesaplama yaptığımız zaman yedi yüz yirmi bin coins alacağım. sekiz yüz bin coins'ten pazara eklediğim kartı yüzde on komisyon yüzünden yedi yüz yirmi bin coins'e geri alacağım. O yüzden fiyatı kontrol ettikten sonra sizler kartları takasla kullanabilirsiniz. Hata yapmamanız için ben bunları sizlere söylüyorum ve yanlışlıkla en pahalı kartı bile o jeton takasında kullanabilirsiniz. O yüzden yüz yedi gen kart fiyatları falan bayağı bir yüksek. O yüzden kontrol ediyoruz. Anında takas bölümünde kullanıyoruz. Mağaza bölümüne geçtiğim zaman son olarak mağaza bölümünden bahsedeceğim ve videomuzu bitireceğiz.
Mağaza bölümünde gerçekten güzel paketler var ama cevher biriktirmek için burada her gün paket açmanıza gerek yok. Birazcık atıyorum otuz bin cevher biriktirdikten sonra sizler jeton kasmak istediğiniz takdirde burayı kontrol edebilir ve en iyi pakete jeton kasmak için hangi paket açabilirim? Şu an aslında normal bir paket yok ama takımı geliştirmek için şanslı olacağınızı düşünüyorsanız bir tane paket var. üç bin cevher paketi. Bu paket gerçekten güzel. Yani neden güzel? En yüksek gen kartı çok fazla cevher harcamadan işte bu paketten bulabilirsiniz. En düşük gen yüz dört gen kart ama en yüksek gen kart yüz dokuz gen. Bu paketten gerçekten sadece üç bin cevher harcadıktan sonra güzel oyuncular çıkaran çok fazla kişi var. Mağazada paket arıyorsanız bu paketi açabilirsiniz ama şu an değil, oyuna yeni başladınız zaten diyelim. E, birazcık cevher biriktirdikten sonra mağazada cevher paketleri falan olur. Kendiniz kontrol ettiğiniz zaman hangi paketin iyi veya hangi paketin kötü olduğunu anlayabilirsiniz. Ama şu an baktığımızda yüksek gen kart almak için en iyi paket, yüksek gen kart dediğim zaten yüz dört gen e, kart almak için şu an e, çok fazla cevher harcamadan bu paket gerçekten güzel. Neyse, ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Detaylı bir şekilde her şeyi sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Umarım her şeyi söylemişimdir. Ee, bazı şeyleri unutmamışımdır. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.